Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. Öncelikle 1 kiloya yakın kıymam var. Onu ocağıma aldım. Kıymamı biraz böyle kavuracağım. Orta yağlı bir kıyma olursa daha iyi olur. Kıymamı kavuracağım. Şimdi kıymam biraz rengi döndü. Şimdi ona 1 kiloya yakın 4-5 tane soğanı ince ince doğradım. Şimdi soğan size böyle fazla gelebilir ama o kavrulduğunda içinde bayağı kayboluyor. Şöyle hiçbir tane içinde kalmasın. Şöyle 200 gram kadar tereyağım var. Onu da içine atıyorum. Birlikte bir yemek kaşığı salçamı da katıyorum. Karıştırıyorum. Kıymam kavrulmaya devam ederken ben tuzumu, karabiberimi ve pul biberimi de içine atıyorum. Şöyle hepsini aynı şeye koydum. Kıymam kavruldu. Şimdi altını kapatacağım. Soğuması için dinlendireceğim. İçli köfte yapımına devam ediyoruz. Kıymamızı kavurmuştuk. Şimdi 4 su bardağı köftelik bulgurumu koydum. Üzerine 1 su bardağı irmik koyuyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. 3 su bardağı kaynamış suyum var, ben ölçtüm. Şöyle döküyorum. Karıştıracağım onu. Karıştırıp 5-10 dakika dinlendireceğim.
8-10 dakika dinlendirdik. Şimdi diğer malzemelerini katıp yoğurma işlemine devam edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Çok sıcak. Şimdi buna bir çay bardağı un koyuyorum. Bir yumurta koyuyorum. Bir yemek kaşığından domates salçası koydum. Pul biber ve karabiber. Şimdi hepsiyle birlikte yoğuracağım. Şimdi yoğurmaya başladım. Azar azar çay bardağıyla su ekliyorum. Siz de kontrollü olarak şöyle bir çay bardağı ekledim şu anda. Tekrar yoğurma işlemine devam ediyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı kadar da koydum su. Şimdi şöyle elimize alalım. Şöyle şekil vermeye çalıştığımız zaman veya işte garanti olsun diye bir tanesini suda haşlayın. Eğer dağılmıyorsa hamurunuz oldu demektir. Bu şekilde bakın pek dağılmıyor. Ben biraz daha yoğuracağım. 2,5 bardak kadar su kullandım. Çay bardağı kadar. Kıvamı oldu. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Sonra şöyle incelte incelte çevirerek şekil vereceğim. Ben önceden kıymamızı kavurmuştuk. Onları da şöyle şekiller verdik daha kolay olsun diye.
Havuçla da yapabilirsiniz. Bakın çok rahat. İçinde zaten kendisi şöyle çok kolay bir şekilde açılıyor. Bakın çok güzel bir şekilde açıldı. İçine koyup kapatacağım. Hazır şeyimden içine koydum. Şimdi şöyle elimi ıslataraktan bakın bu şekilde. İçli köftelerimizi hazırladık. İçli köftelerimizi siz bunları buzdolabı poşetine koyarak buzdolabına koyabilirsiniz. Haşlayacaksanız muhakkak suyuna tuz katın. Bir de buzdolabından çıkardığınız içli köftelerinizi açılana kadar, buzu çözülene kadar haşlamayın. Yoksa dağılır. İyice çözüldüğünden emin olduktan sonra haşlarsınız. Benim de içli köftelerim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Bakın birazını kızartıyorum. Birazını da burada haşlayacağım. Suyum kaynamasını bekleyin. İkisini de size göstereceğim. Kızarttığım içli köftelerim burada. Bir kısmını da haşlayacağım size göstermek için. Suyum kaynadı. Suyun içine tuz atmıştım. Şimdi köftelerimi atacağım. Evet bakın içinde köftelerim pişiyor.
Piştiğini anlamak için onlar piştikçe yüzeye, suyun üstüne çıkacak. O zaman piştiğini anlayacağız. Bakın hala kaynıyor.
Allah Allah.
Yukarıya çıkmadı daha. Bekliyorum. Ama dağılmadılar. Çok güzel. Evet, iki türlü de yaptım. Bakın hala dumanı üstünde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İyi iftarlar diliyorum. İftara da çok az bir zaman kaldı. İyi iftarlar diliyorum herkese.